Kimmiş acaba bu adam?
Burak Bey, Emre Bey'in üniversiteden arkadaşı. Ne zamandır gelmemişti. Öğretmen diye biliyorum. Belki Melek için gelmiştir.
Pek de yakışıklıymış ya.
Sulandırma hemen. Hadi çabuk götür şunları bakayım.
Gittim gittim.
Ah ne oldu sultanım, korktun mu? Hiç kıyamam sana. Şey diyorum, Burak Bey gelmiş. Herhalde Meleğin doğum günü var ya, ona geldi değil mi? Ne oldu be?
Eyvah! Unuttuk. Pastayı unuttuk. Hadi Süleyman, git bir an önce pastayı al da gel. Kız anlamadan al. Hadi.
Tamam, hemen alırım. Sen emret yeter ki. Emredersin. Tamam ya. Hemen gidiyorum, hemen. Sakin ol yeter ki. Oy.
Hınzır. İki tatlı sözle gönlümü alacağını zannediyor. Ama yok. İşin aslı öyle olmayacak Süleyman Efendi. Evimden olursam gözünün yaşına bakmam bak.
Nasılsın Burak'cığım?
Her gün daha iyiyim Aliye teyzeciğim.
Burak'cığım, kusura bakma lütfen. Biraz saçma bir karşılaşma oldu. Ben Meleğin doğum günü için pasta yapıyordum ama kazaya kurban gitti.
Olur öyle şeyler canım.
Ama çok güzel oldu biliyor musun? Yani çok sevindim seni gördüğüme. Çok iyi bir sürpriz yaptın gerçekten.
Geleceğimden haberiniz yok muydu sizin? Emre söylemedi mi size Meleğe öğretmenlik yapacağımı?
Ah, biliyoruz tabii. Biliyoruz canım, bilmez olur muyuz? Emre bana ve müstakbel nişanlısına danışmadan hiçbir şey yapmaz.
Evet, geleceğini biliyorduk ama bugün olduğunu bilmiyorduk. Meleğin doğum günü ya. Telaştan unuttu sanırım söylemeyi.
Sahi neredeler? Çok özledim ben Meleği.
Hicran Hanım'la buluşmaya gittiler. Birkaç saate geliriz demişti Emre Bey.
Teşekkür ederim.
Tabii ya. Ay, doğum günü telaşından kafa kalmadı. Emre Yeliz'e de çok ısrar etti gel gel diye. Hicran Hanım Meleğin bakıcısı, bir işi varmış da. Biliyorsun Emre kıramaz çalışanlarını.
Biliyorum, bilmez miyim? Meşhur Hicran Hanım. Emre çok bahsetti. Mucizevi bir kadınmış. Meleği iyileştiren de oymuş.
Ay, Emre abartmayı çok sever bilirsin. Hicran Hanım iyi, dürüst bir kadın. Ama Meleğin iyileşmesinde asıl çabayı sarf eden Yeliz.
İzninizle. Benim ufak bir işim var da halledip geleceğim.
Sen benim kim olmadığımı, aslında kim olduğumu öğrettin. Bu insanların aksine aile olmayı, çıkarsız da bir hayat yaşanabileceğini öğrettin. Biliyorum. Yaptıklarım affedilecek şeyler değil. Ama sana aşık olduktan sonra her şey o kadar hızlı gelişti ki. Anlatamadım. Gerçekleri bir türlü söyleyemedim. Tam söylediğim anda da sen beni duymadın.
Bana bunu neden yaptın? Ben seni seviyordum.